Alo.
Ya ikinci kez arıyorum ama haber gelmeyince merak ettim.
Duymamışım.
Sesin bir tuhaf geliyor. Her şey yolunda mı?
Aha. Yüz yüze konuşsak daha iyi.
Ee, ben beraber geldiğimiz çatıdayım. Sen neredesin? İstiyorsan hemen gelip alayım seni.
Yo hiç, hiç gelme. Sen bekle orada, ben geliyorum. Tamam. Kalbimde hala o varmış. Benim için kalmasını istiyormuşum. Bak bak lafa bak. Ya hayır yani benim kalbimde senin ne işin olabilir ki?
Öyle mi dedi? Ee başka ne konuştunuz anlatsana.
Neymiş efendim? Onu kıskandırmak için Barış'la sevgiliyiz diye yalan söylemişim.
Ay öyle mi dedin Pelin ya? Bana bak, sevgili misiniz yoksa siz?
Hayır canım, sevgilim falan değil.
E Sinan haklıymış o zaman, niye yalan söyledin?
Ama annesi haklıymış onun. Öylesine çıkıverdi işte ağzımdan.
Bana bak Pelin, doğruyu söyle yoksa etkilendin mi Sinan'ı görünce?
Hayır. Hayır canım, ne etkilenmesi yani, etkilenmedim de. Ya ben umutlanmasın diye öyle söyledim. Yani peşime düşmesin diye. Nokta koymak için.
E iyi de yalan olduğunu nereden anladı o zaman?
Ne bileyim, anladı işte. Ya Simay, lafa girip durma, başka bir şey anlatıyorum ben.
Ya tamam tamam, sen bir öyle bir böyle anlatınca benim de kafam karıştı işte. Neyse ne olacak şimdi?
Sinan Bey gidecek, Filya'da satılacak, çözüm bu.
İyi de fileyi satmıyorum diyor, gemiyi de kaçırdı.
Bir sonrakini yakalar o zaman. Onsuz ne kadar mutlu olduğumu görünce illaki pes edip gidecek.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konuşma pek iyi geçmedi galiba.
Hayır. Satmayacak. Gözümün önünde yırtıp attı sözleşmeyi.
Peki kararını değiştiren şey neymiş? Onu da söyledi mi?
Bu gece daha fazla Sinan'ı konuşmasak. Yeterince gerginim zaten.
Tamam. Nasıl istersen. Ama bu konuyu kapatmadan evvel son bir şey söylemek istiyorum. Lütfen bu durum seni üzmesin. Sinan fikrini değiştirmiş olabilir ama ben hala değiştirmedim. Pes edecek de değilim. Ona son bir şans daha vereceğim. Ama yine aynı şeyi yapar. Sözünden cayarsa bedelini ödeyecek.
Ne yapacaksın?
İş dünyasında başarılı olmanın birinci kuralı nedir biliyor musun Pelin? Problem çözmek. Yani benim yıllardır yaptığım şey. Sinan'ı ikna edecek bir teklif mutlaka vardır. Önemli olan onu bulmak. Güzel günlere. Ne oldu?
Hiç öyle dalıp gitmişim.
Ben de beni izliyorsun sandım.
Barış, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii. Ne istersin?
Hayatında hiç her şeyi geride bırakıp çekip gitmek istedin mi? Yani bir sorun oldu mesela. Çözümü yokmuş gibi geldi. Hiç çekip gitmek istedin mi? Ya da gittin mi?
Yani senin sorduğun gitmek değil ki Pelin. Gitmek yoktur aslında. Kaçmak vardır.
Yani köşeye sıkıştığın da mı olmadı hiç?
Yani olmaz mı? Tabii ki oldu. Hayat beni de çok zorladı zaman zaman. En ağırı da üniversiteyi yeni bitirmiştim annemi babamı kaybettiğim zaman.
Barış ben... Ben bilmiyordum. Çok özür dilerim.
<laughs> Yo yo önemli değil. Gerçekten. Artık anlatmak acıtmıyor. O gün kardeşimle evdeydik. O erkenden uyudu. Ben de bir arkadaşımı bekliyordum maç izlemek için. Tabii gözüm televizyonda. İlk on birler açıklanıyor. Tam o esnada bir altyazı geçmeye başladı. Son dakika haberi. Antalya'ya giden uçak düştü diye. İçimden yalvarıyorum. Ne olur uçağı kaçırmış olsunlar. Trafiğe takılmış olsunlar diye. Sonra evden nasıl çıktım, havaalanına nasıl gittim bilmiyorum. O geceyle ilgili hatırladığım tek şey ne biliyor musun Pelin? Abi olarak çıktığım eve bir baba olarak geri döndüm. İstesem gidebilir miydim? Tabii. Kaçabilirdim yani. Fabrika tıkır tıkır işliyor. Para desen öyle bir sorunumuz yok. Dünyayı gezerdim, keyfime bakardım. Kardeşimi anneanneme bırakırdım. Ama gitmedim. Kardeşime de ben baktım. Şirketin başına da ben geçtim. O evde ne kadar anı varsa onlarla burun buruna yaşadım. Benim olan her şeye sahip çıktım. Acılarına rağmen. Neden biliyor musun? Bu insanın kararı değildir, karakteridir. Kalan insan güçlüdür, cesurdur, güvenilirdir, sahip çıkandır. Ama giden korkaktır, zayıftır, güvenilmezdir. Bir kez kaçanın başı sıkıştığında ilk yapacağı şey yine kaçmaktır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.